Ailemle yediğim güzel bir yemeğin ardından benim için akşam rutini başlıyor. Her akşam tabii ki böyle geçmiyor ama genelde günün son saatlerinde belirli bir rutine göre hareket etmek bana huzur ve dinginlik veriyor. IKEA alışverişimde de gösterdiğim bu aksesuarlar istediğim ortamı yaratmamda çok yardımcı oldu bana. Dinlenme modundayken etrafta gözüme güzel gelen şeyler olmasını çok seviyorum çünkü. Akşam saatleri benim için dinlenme zamanı. Bu yüzden pek fazla çalışmıyorum akşamları. Sadece YouTube'la ilgili işlerimi bazen akşama bırakıyorum. Edit veya içerik hazırlama gibi işlerle uğraşırken bir şeyler atıştırmayı çok seviyorum.
Günü evde de geçirsem, dışarıdan da dönsem mutlaka bir cilt bakım rutini uygulamaya çalışıyorum. Ne yazık ki cildimde rozasea var ve her gün buna uygun bir cilt bakım rutini uygulamam gerekiyor. Uyguladığım cilt bakım rutini oldukça basit olsa da kullandığım ürünlerin içeriklerine çok çok dikkat etmeye çalışıyorum. Yüzümü öncelikle hassas ciltler için tasarlanmış olan bu temizleyiciyle temizliyorum. İçeriğindeki bileşenler sayesinde cilt bariyerini yenilemeye yardımcı oluyor. Her gün değil ama haftada bir iki kez de cildimin ihtiyacına göre kağıt maske uyguluyorum. Genelde Missha'yı tercih ediyorum bunun için. Cildimde o gün iritasyon varsa yeşil çay veya aloe vera yapıyorum. Nem veya parlaklık için ise seramit gibi maskeleri deniyorum. Sonrasında ise rutinin bana göre en önemli kısmı geliyor: nemlendirme. Cildimde roza olduğu için çok çok iyi nemlendirme yapmam gerekiyor ama bir yandan da yağlanmasını istemiyorum. Bunun için son birkaç haftadır deneyip çok memnun kaldığım Luis Bien Sebum Dengeleyici Kremi önerebilirim. Ciltteki yağ oranını dengelerken aynı zamanda nemlendiriyor da. Aknelere çok iyi gelmesinin yanı sıra yenilerinin çıkmasını da engelliyor. Ben markadan oldukça memnun kaldım. Bu yüzden diğer cilt bakım ürünlerine ve saç ürünlerine de göz atmayı planlıyorum. Eğer daha fazla bilgi almak isterseniz açıklamalar kutusuna bırakacağım linke tıklayabilirsiniz. İyi bir nemlendirmenin ardından cildi yenilemek adına azeleik asit veya B H A kullanıyorum. Bu ikisini aynı rutinde değil, birbirinin yerine kullanıyorum genellikle. Çünkü aynı rutin içerisinde iki farklı çeşit asit kullanmak çok doğru olmayabilir. Son olarak da reçeteyle satılan roza kremimi sürüyorum ve bu kadar. İncelemek isterseniz cilt bakımında kullandığım tüm ürünlerin linkini açıklamalar kutusuna bırakmış olacağım. Bu sıralar birden fazla öğrendiğim şey var. Almanca öğrendiğimi zaten biliyorsunuzdur. Aynı zamanda yeni hobiler de edinmeye çalışıyorum. Kalimba öğrenmek ve sulu boyaya başlamak gibi. İkisinde de henüz çok amatörüm açıkçası. Özellikle boya konusunda. Ama zihnimi boşaltmamda ve rahatlamamda bana çok yardımcı oluyor. Üstelik ortaya güzel bir sonuç çıktığında da mutlu oluyorum.
Rutini her zaman aynı şekilde gerçekleştiremiyorum tabii ki ama her akşam mutlaka bitki çayı içiyorum. Bu çok hızlı bir şekilde kendimi iyi hissetmemi sağlayan bir şey çünkü. Bazen ada çayı, bazen yeşil çay, çoğunlukla da melisa içiyorum. Ailemle de olsa, arkadaşlarımla da olsam, tek başıma da olsam bir bardak bitki çayı içerken zamanın yavaşladığını hissediyorum ve o kısacık anlardan keyif almaya çalışıyorum.
Huzurlu ve birazcık keyifli anlar yaşamak için her şeyin yolunda gitmesine gerek yok bence. Kendimize vakit ayırarak, etrafımızı güzelleştirerek de bunu başarabiliriz. Benim akşam rutinim bu şekildeydi. Sizin böyle rutinleriniz var mı? Çok merak ediyorum. Akşamları neler yapmaktan hoşlanırsınız? Bana yazmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.